İster bakkaldan çikolata alın, isterseniz de ev ya da araba alın. Hayatın her alanında kullanabileceğiniz, öğrenmekten, bilmekten mutlu olacağınız bir bilgiyi açıklamak istiyorum. Bir hukuki kavramı açıklamak istiyorum bugün size. Kavramımızın ismi GABİN. GABİN ne demek? Şimdi bir şehirler arası otobüs yolculuğunda olduğunuzu düşünün. 4 saat, 5 saat otobüs yolda devam ediyor yolculuğuna. Siz o sırada çok tuvalet ihtiyacınız var. Bu tuvalet ihtiyacınızı gidermek istiyorsunuz. Otobüs yol kenarında, otobanda, ıssız bir yerde bulunan bir mola yerinde mola verdi. Siz hemen indiniz, tuvalete ihtiyacınızı gidermek için tuvalet bölümüne gittiniz ve orada tuvaletin 100 lira olduğunu gördünüz. Tuvalet ücreti 100 lira. Siz o 100 lirayı vererek tuvalet ihtiyacınızı giderecek misiniz? Evet. Şimdi siz o anki koşullar altında başka bir seçeneğiniz yok. Zor durumdasınız. İhtiyacınızı gidermek zorundasınız ve karşı taraf da bunu biliyor. Sizin zor durumda olduğunuzu biliyor. Mutlaka o ihtiyacı gidermeniz gerekiyor ve ne pahasına olursa olsun gidermeniz gerektiğini biliyor. İşte o tuvalet hizmetini 100 liraya satarsa siz de bu 100 lirayı ödeyerek o hizmeti satın almak durumunda kalırsanız bunun ismi GABİN. Bu hayatın her alanında karşımıza çıkabilecek bir kavram. Daha akılda kalması ve daha açıklayıcı olması açısından böyle birazcık uç örnek vermek istedim size. Bunu marketten dediğim gibi çikolata alırken de karşınıza çıkabilir ve GABİN kavramını orada da kullanabilirsiniz. Şehrin içerisinde çok trafiğin yoğun olduğu bir zamanda otopark bulmaya çalışırken ya da bulduğunuz otoparkta çok yüksek miktarlarda otopark ücreti verirken de bu kavram karşınıza çıkabilir ve bu kavramı kullanabilirsiniz. Ya da bir arsanızı satarken, evinizi satarken ya da alırken de bu kavramlar karşınıza çıkabilir. Şimdi GABİN kavramının oluşabilmesi için birkaç tane unsur var arkadaşlar. Bu unsurlar neler? Bir kere bildiğiniz gibi ülkemizin Türk hukuk sisteminde sözleşme serbestisi ilkesi var. Yani bu ne demek? Ben örneğin şu elimde görmüş olduğunuz kalemi alıcısı olduktan sonra karşımdaki birine istediğim fiyattan satabilirim. Buna sözleşme serbestisi ilkesi diyoruz.
Karşı taraf bunu almayı kabul ettiği sürece ve ben de bunu satmayı kabul ettiğim ve bir miktarda anlaşıp teslimini gerçekleştirdiğimiz sürece aramızda bir alım satım sözleşme ilişkisi kuruluyor ve geçerli bir şekilde alım satım işlemini gerçekleştiriyoruz. Ancak bütün sözleşme ilişkilerinde geçerli olmak üzere taraflardan bir tanesi bu sözleşme ilişkisi kurulurken zor durumdaysa, yani bu kalemi mutlaka almak zorundaysa ya da tecrübesizliğinden ve bilgisizliğinden faydalanarak bu sözleşme yapılmışsa, örneğin bu kalem normalde 100 lira ama siz bunu 1000 liraya satıyorsunuz karşı taraftakine. Karşı tarafta bunun gerçekten 1000 lira olduğunu zannediyor ve bu şekilde kaleme ihtiyacı olduğunu düşünerek kalemi alıyor. Karşı tarafın zor durumda olmasından, tecrübesizliğinden ya da bilgisizliğinden faydalanarak bu işlemin gerçekleşmesi gerekiyor. Ve kalemi satan olarak benim de karşı tarafta bu unsurların olduğunu görüyor ve biliyor olmam ve onları sömürme kastıyla, yani haksız bir şekilde ticaret yapma kastıyla, alışveriş yapma kastıyla hareket etmem gerekiyor. Eğer bir hukuki ilişkide, bir alım satım ilişkisinde tüm bu unsurlar varsa, hukuk burada her zaman olduğu gibi zayıf olan tarafı, yani zor durumda olmasından, tecrübesizliğinden ve bilgisizliğinden kaynaklanan bir nedenle olması gerekenin çok üstünde bir fiyatla mal ya da hizmet satın almış kişiyi koruyor hukuk. Diyor ki eğer sen bu kalemi olması gerektiği fiyattan çok daha yüksek bir fiyata almış isen senin önüne iki tane seçimlik hak veriyorum diyor. Sunuyorum diyor. Sen istersen bu kalemi iade edip parasını geri alabilirsin. Ya da istersen tamam, sözleşme sağlıklı bir şekilde kurulsun, ona bir şey demiyorum. Kalem de sende kalsın ama aradaki orantısız farkın, yani 100 liralık kalem 1000 liraya satıldığı zaman 900 liranın iadesini isteyebilirsin diyor hukuk. Evet, yakın zamanda Yargıtay'ın vermiş olduğu bir karardan bahsedeceğim size. Yine GABİN'in uygulama alanlarının çeşitliliği açısından yol gösterici ve bilgilendirici bir karar esasında. 50 yaşın üstünde okuma yazmada bilmeyen 3 tane kadın bir arsaları var ve bu arsalarıyla ilgili müteahhitle bir kat karşılığı inşaat sözleşmesi imzalıyorlar. Ancak ortada şöyle bir durum var. Müteahhit orada yakın zamanda bir imar değişikliği olacağını biliyor.
Ve kadınlarla yaptığı, arsa sahipleriyle yaptığı kat karşılığı inşaat sözleşmesinde normalde kadınlar o imar değişikliğinden sonra 20-30 daire alabilecekken diyor ki bu sonradan imar değişikliği olsa bile arsa sahipleri bu sözleşmeden dolayı maksimum 9 daire talep edebilirler diye bir madde koyuyor. Kadınlar da o anki imar durumuna bakarak bu 9 dairenin kendileri için iyi bir sözleşme olduğunu düşünüyorlar. Sonradan o arsa üzerinde yapılacak imar değişikliğiyle ilgili bir bilgileri yok. Yani 3 tane 50 yaşın üstündeki kadın bilgisizlikleriyle bir müteahhitle sözleşme imzalıyorlar. Müteahhit orada değişecek olan imar durumunu ve karşı tarafın bilgisizliğini biliyor ve onları sömürme kastıyla hareket ediyor ve kendince bir kat karşılığı inşaat sözleşmesi yaparak karşı tarafın alabileceği daire sayısını 9 adetle sınırlıyor. Halbuki normal şartlarda imar değişikliği olduktan sonra o kadınlar belki 20 tane daire düşecek, 30 tane daire düşecek. Böyle bir sözleşme yapıp müteahhit günü karlı kapattığını zannediyor. Kazançlı bir anlaşma yaptığını zannediyor. Alan razı, satan razı, size ne gibi bir durumun oluşacağını zannediyor. Ama burada diyor ki Yargıtay apaçık bir şekilde burada GABİN var. Kadınların orada imar değişikliğini 50 yaşın üstünde okuma yazma bilmeyen 3 tane kadının orada imar değişikliğinin yapılacağını bilmesi beklenemez. Müteahhitin de yapmış olduğu işler dolayısıyla burada yapılacak imar değişikliğini biliyor olması çok mümkün. Bu durumda bu sözleşmeyi GABİN nedeniyle iptal ediyorum diyebiliyor Yargıtay. Yani iki tane seçimlik haklarından bir tanesi ya edimleri ifa edilmişse edimlerin karşı tarafa iadesi ya da aradaki orantısızlığın giderilmesi gibi iki yönden iki seçimlik haktan birinin kullanılmasına karar verebiliyor. Evet, diyelim ki başınıza böyle bir husus geldi. Tecrübesizliğinizden, zor durumda kalmanızdan ya da bilgisizliğinizden dolayı böyle bir hukuki ilişkinin içerisine girdiniz. Siz bunu hangi süreler içerisinde seçimlik haklarınızı kullanarak bu orantısızlığın ya da haksızlığın giderilmesini isteyebilirsiniz. Arkadaşlar, eğer zor durumda kalarak bir hukuki işlem gerçekleştirmişseniz bu zor durumun kalkmasından itibaren bir yıl, bilgisizlik ve deneyimsizlikle bir işlem gerçekleştirmişseniz bilgisizlik ve deneyimsizliğin öğrenilmesinden itibaren bir yıl ve her halükarda 5 yıl içerisinde GABİN iddiasında bulunabilir ve seçimlik haklarınızı kullanabilirsiniz.
Hukuk bazen size faydalı olabilir, düşündüğünüzden de daha çok faydalı olabilir. Bugünkü söyleyeceklerim bugün size bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.